Değildi kimsesizlik. Kalabalıkların kalbinde tepinmek gibiydi sadece. En kuytu sokağa bile koşsan terk etmeyecek içimdeki ben seni.
Hocam bölüyorum dersinizi, kusura bakmayın.
Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk hocam.
Onur haftaya okula tekrar başlıyor. Bugün de sizi ziyaret etmek istedi.
Çok sevindim. Gelmişken de bence de derse girsin.
Kolay gelsin, iyi dersler.
Devam edeceğim.
Gün uyumadan öpüşülmezdi zaten. O yüzden geceleri sevdim kendimi.
Senin ne işin var burada?
Seni bekliyordum.
Niye, ne yapacağım bana?
Para vereceğim. Fırat'ın paraya ihtiyacı varmış.
Sana ne bundan?
Bak yarın benim doğum günüm. Böyle küçük bir parti olacak. Eğer oraya gelip garsonluk yaparsanız size 3000 lira veririm.
3000 mi?
Hı. Birkaç saat için çok iyi para.
Niye yapıyorsun bunu? Fırat'tan nefret ettiğini biliyorum.
Yani evet çok kötü davrandım ben ona. Ama şimdi özür dilemek istedim. Yani gidip ona söylesem asla kabul etmez. O yüzden seninle konuşmak istedim. İşlerinde en akıllısı sensin biliyorsun.
Sen bize günahını bile vermezsin be. Bunun altından da bir bit yeniği çıkmasın.
Yani hiç iyi insan olma ihtimalim yok mu?
Bence yok. Ama tabii tıp çok hızlı ilerliyor. Bunun da ilacını falan bulmuşlardır herhalde.
Peki cevabın ne senin?
Adama bak ya. Hiçbir şey olmamış gibi okula geldi bir de. Bak. Sen yalnız başına hiçbir yere gitme, tamam mı?
Tamam. Zaten o bir daha kandıramaz beni. Merak etme.
Tamam. Sen bir şey söylerse, bakarsa bile bana haber veriyorsun.
Tamam dedim Fırat. Sen de endişelenme. Yani bir daha yanıma yaklaşmaya kalkamaz zaten.
Ya Onur bu şimdi yapar mı yapar.
Müjdemi isterim be.
Ne oldu? Onur'u tekrar hastaneye mi kapatıyorlar?
Yok. İş buldum.
Ne işi?
Lüks bir mekandaki bir parti için birkaç saatliğine garsonluk yapacağız. Ama 3000 lira alacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.